Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımıza atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi hesabımızda 11.900 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi anabayiniz.com'un açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmına ilk önce siteye geldiğinizde yukarıda bulunan ücretsiz yol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Oradan kayıt olduktan sonra hemen şuradan giriş yapma kısmına girip kullanıcı adı ve şifreni girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölüm bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerini girmen yeterli. Hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut, sitede kaydıraraktan da göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan bize uygun olan servis seçtikten sonra önemli olan kısım açıklama ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle hemen buradan linkimizi alıyoruz. Linkimizi aldıktan sonra hemen şuraya miktar minimum maksimum 3 milyona kadar buradan takipçi sipariş verebilirsiniz. Ben şöyle 100 tane takipçi yeterli olacaktır. Sipariş ver dedim ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsanız iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde aşağı doğru kaydırdığınızda bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipsen sitenin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da buradan satış ortaklığı bölümüne gelerek buradaki davet linkinizi davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsin. Kazanç oranı %5, minimum ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek sisteminden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar.
Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F5 atıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi 12.000 tane totalde takipçimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Sen de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni izlenme satın alabilirsin. Eğer sana da böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsanız videonun yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.